Elif, o kötü videolar neyi bozuyor kızım?
İşte bunlar.
Ne bozuyor?
Like ya.
Ne, ne oluyor onlar ya izleyince?
Psikolojini bozuyor.
Kimin psikolojisini bozuyor?
Benim.
Ha.
Üç yaşta çocuklar öyle yapar mı ki?
O zaman izlememen gerekiyor, değil mi?
Tamam. Annem zaten izin vermiyor ki. Ben de anlıyorum onu.
Senin neyin bozuluyor o zaman izlediğin zaman?
Psikolojimi, gülmemi.
Hmm. Elif, o kötü videolar neyi bozuyor kızım?
İşte bunlar.
Ne bozuyor?
Like ya.
Ne, ne oluyor onlar ya izleyince?
Psikolojini bozuyor.
Kimin psikolojisini bozuyor?
Benim.
Ha.
Üç yaşta çocuklar öyle yapar mı ki?
O zaman izlememen gerekiyor, değil mi?
Tamam. Annem zaten izin vermiyor ki. Ben de anlıyorum onu.
Senin neyin bozuluyor o zaman izlediğin zaman?
Psikolojimi, gülmemi.
Hmm.